Merhaba arkadaşlar, bunu hani maç söylemiştim ya. Şimdi bu skorları söyleyeceğiz burada. Şimdi söylemiştim mi? Adanaspor, Pendikspor. Pendikspor 4 gol atmış. Adanaspor 3 gol atmış. Kasımpaşa ile Adana Demirspor 2-2 berabere kalıyorlar. Çaykur Rizespor, Fenerbahçe, pardon, Antalyaspor, Hatayspor 2-2 onlar da berabere kalıyorlar. Çaykur Rizespor, bir saniye. Çaykur Rizespor, Fenerbahçe 5-0 yeniyor. Bandırmaspor, Çorum FK 0-0 berabere kalıyorlar. Böyle gözükmüyor. Fenerbahçe gollerini söylüyor. Hat-trick Fred, Tadic ve Dzeko. Görüşürüz. Bay bay. Stories olarak yükleyeceğim.